Arkadaşlar araç 2020 model Passat Elegance 1.5 TSI 150 beygir. Şimdi aracın yakıt tüketimini size uygulamalı olarak göstermek istiyorum. Otoyollardaki hız sınırı biliyorsunuz 120 kilometre, %10 bir aşma payımız var, 132 kilometre. Cruise kontrol ile 132 kilometreye hızı sabitleyeceğim ve buradan size ne kadar tükettiğini göstereceğim. Öncelikle arkadaşlar cruise kontrolümüzü açıyoruz. Hızımızı 132'ye ayarlıyoruz. Evet. Ve bütün verileri sıfırlıyoruz. Evet, şimdi 10 kilometre boyunca bakalım bu 132 kilometre ile sabit hızla bu araç ne kadar tüketiyor. Şu anda ortalama 4 litre gösteriyor. Tabii biraz yokuş aşağı olduğu için 3.8'e kadar düştü. Şimdi 10 kilometre bu veriyi test edeceğiz ki sağlıklı bir veri olsun. Çünkü yokuş aşağı, yokuş yukarı, düz derken 10 kilometrede ancak sağlıklı bir tüketim ve gerçekçi bir tüketim öğrenmiş oluruz. Şu anda mesela yol düzlendi. Yavaş yavaş eminim tüketim artacaktır. 4.4 şu anda tüketim. 3 kilometre oldu.
4.8'e kadar çıktı ortalama tüketim. Bu arada 132 kilometre sabit hızla bu araç 2200 devir bandında şu anda ilerliyor. Düz gibi yol. 5.5'e kadar yükseldi ortalama tüketimimiz. 5.9 ortalama tüketim. Şu anda 4 kilometre mesafe kat ettik. Şimdi tünele gireceğiz. Bunu mecburen bozmak zorundayım. 80 kilometre gösteriyor. 88'e kadar düşelim. Kurallara uyalım. Yani kısa bir mesafe bu sistemi bozduğumuz için o kadar önemli olduğunu zannetmiyorum. Tünel çıkışında yine eski hızımıza döneriz. Eski hızımıza res tuşuyla mı, set tuşuyla mı dönüyorduk? Araç da yeni olduğu için bu tuşlara tam alışamadım. Set tuşuyla olması lazım. Onu bir deneyeceğiz. Evet arkadaşlar, çıktık. Reset tuşuylamış. Neyse böyle. Evet. Tekrar 132'ye çıktık. Şu anda 7 kilometre oldu tüketim. Ortalama olarak 6.6 gözüküyor.
Evet arkadaşlar, şu anda 9 kilometre oldu. 9 kilometredir bu veriyi alıyoruz. 132 kilometre sabit hızla. 7.3 oldu tüketim ortalaması. Evet, 10 kilometre oldu. Tüketim 7.3. Şimdi arkadaşlar, bölünmüş yollarda olan hız sınırı 110 kilometre biliyorsunuz. %10 pay düşündüğümüzde 121 kilometreye ayarlayıp bir de böyle bir test yapalım. 121 kilometre. Bütün verileri sıfırlıyorum. Evet. Bir 10 kilometrede yol boyunca bu 121 kilometre ortalama hızla ne kadar tükettiğimizi görelim. Evet, şu anda 121 kilometre ile gidiyoruz ve aracın tüketimini hesaplayacağız. Şu anda yol düz gibi. 121 kilometre hızla 2100 devir bandında gidiyor. 2 kilometre oldu testimizi yapalı ve 4.95 litre şu anda.
3 kilometre, 4 kilometre, tüketim 5.7. Bu arada sabit hız 121 demiştik ama 120'ye düşüyor. Bazen 122 oluyor. Yani tabi adaptif değil de fren fonksiyonlu cruise kontrol olmadığı için, benim tahminim motor da çok güçlü olmadığı için yani hızı tam sabitleyemiyor. Yokuş yukarı geldiğinde mesela gaz ayarını yapamadığı için ya da yetmediği için bazen 120'ye düşüyor. Cruise kontrolün fren fonksiyonlu olması lazım. Kesinlikle. Motor güçlü aslında, 150 beygir. Ancak işte bir hacim olarak az olduğu için yetmiyor zannedersem. Çünkü 525 X-Drive bir aracım vardı. O araçta fren fonksiyonlu cruise kontrol vardı. Yani 140, 180 sabitlediğimde yokuş yukarı, yokuş aşağı hiç oynamıyordu. Yani 180 ise 180, 179'a düşmüyordu. 181'e çıkmıyordu. Ben de bunu motor hacmine yoruyorum. Evet, şu anda testimize başlayalı 7 kilometre oldu ve ortalama tüketim 6.2 gösteriyor. 8 kilometre oldu. Bu arada Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nü geçeceğiz. 9 kilometre. Ortalama tüketim 6 litre.
9 kilometre oldu ve ortalama tüketim 5.9 litre. Bu köprü de yeni olduğu için mi ya da tabii statik yapı olarak farklı bir köprü olduğu için mi çok güzel gözüküyor. Yani çok geniş bir köprü. Ortasında ayrıca 3 şerit daha var zannedersem. Sağlı sollu dörder şerit. Çok büyük bir köprü. Ve harika bir köprü. Evet arkadaşlar, 10 kilometre oldu ve 5.9 litre. Evet arkadaşlar, 11 kilometre oldu ve 5.9 litre. 121 kilometre sabit hızda tüketim bu.